Hatay'ın İskenderun ilçesinde bulunan Müjdeleme Latin Katolik Kilisesi yaklaşan Noel Bayramı için hazırlıklara başladı.
Hatay'ın İskenderun ilçesinde bulunan Müjdeleme Latin Katolik Kilisesi, yaklaşan Noel Bayramı için hazırlıklarını sürdürüyor. Bayram hazırlıkları çerçevesinde kilisenin içerisine İsa Mesih'in doğumunu temsil eden bir mağara kuruldu. Kurulan mağara içerisinde İsa Mesih'in annesi Meryem ve Aziz Yusuf'la doğumunu kutlamak üzere gelen çobanlar ve krallar da heykelcikler şeklinde yerlerini aldı. Temsili mağaranın içine gökyüzünü andıran fonun yanı sıra kuyruklu yıldız da kondu. Mağaranın içi yeşillik ve çiçeklerle süslendi. 4 haftalık Noel'e hazırlık devresinde her hafta biri yanan mumları ve anlamlarını anlatan Kilise Pederi Dariusz Dogondke, Noel'e hazırlık devresindeyiz. 4 haftalık bu hazırlık devresinde 4 mumumuz var. Meryem Ana için bir mumumuz var. Bizler Meryem Ana ile birlikte Mesih İsa'nın doğumunu bekliyoruz dedi.
Bu mum Meryem Ana için, çünkü biz Noel'e Meryem Ana ile beraber bekliyoruz. Doğumu, gece doğumu bebek İsa buraya getireceğiz.